Ayurveda ve Rasayana Tantra. Ne demek? Bu eğer bunu ben eşit bir aynı şeyi söylemek istesem, yani şu anki tıptaki bilim terimler kullanan hemen hemen yakın bir şey. O değil de sadece onu şey yapmak istiyorum. Gerontoloji olarak ifade edilebilir eğer ifadesi caizse söylediğim, belki eksik kalabilir. Ben Ayurveda şeyini indirmek istemiyorum. Çünkü bu gerontoloji bilim yaşlılık bilimi olarak da tanınıyor. Ama buradaki Rasayana Tantra lifestyle bilimi. Yaşam tarzın bilimi. Bu da nasıl bir şey biliyor musunuz? Sen diyor, bu Ayurveda'da bu gizemi bilsen, bir sonraki derslerde ben onu konuşacağım. Muhurtalar, zaman bölümleri. Ee, sen diyor mevsimde, yaş dönemin, hafta içerisinde ve bir gün içerisindeki zamanlara göre doşalar da değişiyor. Aynı zamanlar e, doşası var. Yani yirmi dört saatte üç kere şeyi değişiyor. Vata saatleri, pita saatleri ve kafa saatleri. Ve bu bir kere daha tekrarlanıyor. Bir on iki saat, bir on iki saat, iki kere tekrarlanıyor. Vata, pita, kafa. Sen bu saatlere göre el, ilmini bilmelisin. Ona göre yemek yiyeceksin. Ona göre uykuya gireceksin, çık, e, uyanacaksın. Ona göre kararlarını vereceksin. Bu kendisi baya geniş ve çok keyifli bir dal. Rasayana Tantra, unutmayın. Yaşam style'ınızın bilimi. Çünkü birçok yerde yanlış bir yaşam style'ı sonuç olarak bir hastalığı getiriyor size. Ve biz eğer o senin nasıl bir şeyi sürekli olarak yanlış yaşamışsın, onu çıkarsak senden, sana sadece şunu öğretebilsek danışan geldiğinde bize, bunu biz, bizim yaptığımız işim çok basit bir şey aslında. Seni uyum sağlamayı öğretiyorum. Tabiatın bir çarkı var, dönüyor. Sen ters dönme. Sen bu tabiatın çarkıyla sen de aynı zamanda onunla beraber dön. Öyle bir uyum sağlayabilsen tabiatın çarkıyla, denge otomatik olarak kendisi geliyor.